Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında deprem sonrası Elazığ'da yapılan çalışmalara değindi. Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na Elazığ'a gidip bir gör tavsiyesinde bulundu.
AK Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yeni anayasa başta olmak üzere ülke gündemiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Grup toplantısında Erdoğan, Elazığ'da depremden sonra yapılan konutların kısa sürede bitirildiğini anımsattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na da seslenerek Elazığ'a gidip bir gör şeklinde konuştu.
Elazığ depreminden sonra bakınız hemen bir yılı doldurmadık. Ve oradaki ilk etabı biten konutların teslim töreni için Elazığ'daydık. Ve bu teslim törenini yaptık. E şimdi yıl sonuna kadar inşallah kalanları da bitirecek ve onları da yine sahiplerine teslim edeceğiz. Tavsiye ederim. Bay Kemal şöyle yerinde gidip depremden bu yana bu kadar kısa zamanda nasıl bitti diye bunları görsün. Malatya'yı görsün. Görsün ki belki ya nasıl da bunları yapmışlar der.
Yeni anayasayla da ilgili açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tüm partililere çağrıda bulundu.
Tercihimiz tüm siyasi partilerimizin bu sürecin içinde yer almasıdır. Bunun için sonuna kadar samimi bir gayret göstereceğiz. Ancak şu veya bu sebeple kimi siyasi partiler kendini sürecin dışında tutsa bile biz milletimizin tüm kesimleriyle oturup konuşarak yeni anayasa çalışmalarının içinde olmalarını mutlaka temin edeceğiz.